Şu Instagram'da takip ettiğimiz dansçı çocuk mu?
Hayır değil.
Toy Boy'da oynayanlardan mı?
Hayır. <laughs> Hiç aklıma gelmemişti. <laughs>
Henry Cavill.
Henry Cavill.
Var mı yok mu? Var mı?
Ah, var sana. <laughs>
Ya şey deseydin direkt ben miyim? Herkese yeniden merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda ben kimim oynayacağız ve cezalı olacak. Her zamanki gibi.
Bu sefer cezası ağır olacak. Kimin başlayacağına karar vermek için taş, kağıt, makas oynayacağız. Bu sefer doğru söyledim.
Hop. Aferin sana.
Evet. Bir. Bir dakika. Bir, iki, üç. Gene ben kaybettim.
Ben kazandım.
Gene ben kaybettim. Bu oyunda iyi değilim.
Başladı.
Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkek.
Erkeğim. Ee, futbolcu muyum? Oyuncu muyum? Neyim?
İkisi de değilsin.
Ee, sanatçı mıyım?
Sanatçısındır.
Bilim insanı mıyım?
Hayır.
Sanatçısındır derken influencer falan mıyım?
Ya bir oyunculuğu da vardır diye düşünüyorum. Influencer değilsin.
YouTuber mıyım?
Değilsin.
Kim lan bu? Neyim lan ben? Sporcu muyum?
Değilsin.
Survivor'a katıldım mı?
Hayır. <laughs>
O Ses Türkiye'ye katıldım mı? O zaman ünlü değilim abi.
Bildiğim kadarıyla hayır. Ünlüsün.
Ünlü değil. Yabancı mıyım ben?
Hayır. Türksün.
Türk biriyim. Ve O Ses Türkiye'ye katılmadım.
Bu ünlülük göstergesi işte.
Hayır saçmalama, ün, ünsüzüm demek ki ki bir şey olmadı.
Kutsal Motor'da.
Ay bilemiyorum neyim? Şarkıcı mıyım? Ay neyim ben?
Bitti.
Neyim?
Bak bakalım neymişsin.
Metin Hoca mı? Passa Parola. Çok severim ya. Of bilemedim.
Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkeksin.
Oyuncu muyum, neyim?
Oyuncu değilsin.
Sanatçıyım, şarkıcıyım.
Değilsin.
YouTuber'ım.
Değilsin.
Neyim ben?
Ne o? <laughs> Gibi bir şeysin.
Yönetmen miyim?
Hayır.
Komedyenim.
Hayır.
Ne kaldı abi geriye?
Say.
Instagram'da mı yüksek takipçiliyim?
Hayır.
Oyuncu değilim, şarkıcı değilim. Tiyatrocuyum.
Değilsin.
Spikerim.
Değilsin.
Şov sunucusuyum. Türk müyüm, yabancı mıyım?
Hayır. Yabancısın. Bayağı da ünlü birisin.
Şu Instagram'da takip ettiğimiz dansçı çocuk mu?
Hayır değil. Onun ismini bilmiyorum, yazamam ki.
Ben de bilmiyorum. Toy Boy'da oynayanlardan mı?
Hayır. <laughs> Hiç aklıma gelmemişti. <laughs>
YouTuber değil, oyuncu değil, yabancı futbolcu.
Hayır.
Elon Musk mı?
Hayır. Süren bitti.
Kim ya?
Pablo Escobar mı?
Gayet ünlü birisi bir sayılır. Orada yaklaşmıştın aslında.
Evet, yaklaş.
<laughs> Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkek.
Türk müyüm?
Türksün.
Türk bir erkeğim. Ee, ne ile meşgulüm? Sanatçı mıyım? Ee, yani resim, müzik, müzik.
Müzik.
Tarkan.
Hayır.
Kim olabilir ki başka? Soner Sarıkabadayı.
Hayır.
Aa, Murat Boz.
Hayır.
Yaşayan biri miyim?
Yaşayan birisin.
Zeki Müren değilim o zaman.
<laughs> Değil.
Ee, abi beynim durdu ya. Kim olabilir? Kimse gelmiyor aklıma. Türk Türk erkek bir şarkıcıyım. Murat Boz dedim. Soner Sarıkabadayı, kim var lan başka erkek şarkı söyleyen? Tarkan değilim. Ay resmen beynim durdu.
Dört, üç, iki, bir.
Kaybedeceğim bu oyunu. Bitti.
Bitti.
Mustafa Ceceli ne ya? Ay bu ne ya? Yani yüz seksen yıl düşünsem Mustafa Ceceli yazmak aklıma gelmez. Sinan Akçıl. Ay Allah.
Var mı yok mu? Var mı?
Ah ah var sana. <laughs> Allah Allah.
Yabancı mıyım, Türk mü?
Yabancısın.
Kadın, erkek?
Erkek.
Erkek yabancı. Oyuncu, oyuncu.
Oyuncu.
Brad Pitt.
Değil.
Leonardo DiCaprio.
Değil.
Henry Cavill.
Henry Cavill.
Bildin mi?
Benim, ben kimi yazabilirim ki başka? Kimi yazabilirim yani?
Ay aşk peripella.
Mesela Mustafa Ceceli'yi yazman gibi.
Bir de kalp koymuş arkadaşlar. Utanmaz, arlanmaz.
E artık yenildim galiba ben ya. Üf. Neyse belli olmaz.
Doğru, belli olmaz. Önceki oyunu çevirmiştim valla. Yılan seni. O zaman hadi sana şunu soruyorum.
Hadi sor bakalım.
Başladı.
Erkek miyim, kadın mıyım?
Kadın.
E, oyuncu, şarkıcı, spiker.
Değilsin. Değilsin.
E, yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun.
Influencer mıyım?
Evet. Yani influencer kısmı da var.
Damla Bilic.
Hayır. O Damla ayrıca.
Ha.
Damla değil.
Ee, Şeyma Subaşı.
Bildin kız.
Ha ha! Ha! Bu neresi influencer lan bunun?
Yani şu an mankenlik yapmıyor. Influencer gibi bir şey artık.
Bu koca parası yiyenler influencer mı oluyor?
Kesesinden seçiyor.
Evet.
İrot da hep yabancı yazdı.
Evet. Bir, iki, üç başladı.
Kadın mıyım, erkek mi?
Erkeksin.
Peki yaşlı mıyım, genç miyim?
Ay, çok yaşlı sayılmazsın.
Ölmedim o zaman.
Ölmedin.
Oyuncu muyum?
Değilsin.
Yabancı mıydım?
Hayır, Türksün.
Türk'üm. Oyuncuyum.
Değilsin.
Neyim? Şarkıcıyım.
Değilsin.
Sunucuyum.
Sayılırsın. Sunucu olabilirsin, evet.
Acun Ilıcalı mı?
Evet.
Ya şey deseydin direkt ben miyim?
Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkek.
Ünlü müyüm?
Ünlüsün.
Ne kadar <laughs> ünlüyüm ha? E, sporcu, şey, aa, manken, şarkıcı.
Şarkıcı.
Şarkıcı bir erkeğim, Tarkan.
Hayır.
Başka bir şarkıcı erkek yok benim için. Şunu anla artık. Soner Sarıkabadayı, tekrar söylüyorum.
Hayır.
Murat Boz.
Hayır.
Grubum var mı?
Hayır. İyi soruymuş.
Duman geldi aklıma da bir an. Ay bilmiyorum ya. Gerçekten hiç kimse aklıma gelmiyor arkadaşlar. Beynim durdu. Kim olabilir? Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun.
Mazhar Fuat Özkan'dan biri mi?
Hayır.
<laughs> Grubum yok dedim, doğru.
Evet.
Abi ya gerçekten yok.
İki. Bir. Bitti. Severiz de yani Serdar Ortaç yani.
Ölene kadar aşık olamazsın. Nasıl bilemedim ya bunu. Çok kötü.
Kadın mıyım, erkek mi?
Erkek.
Yabancı mıyım, Türk mü?
Türksün.
Türk, erkek, oyuncu muyum?
Değilsin. Aslında sayılırsın. Oyuncusun.
Aynı zamanda sanatçı mıyım da?
Sanatçısın. Büyük sanatçı bence.
Şarkı mı söylüyor?
Şarkı da söylüyor ha. Bu İsviçre çakısı gibi bir şey.
Ne diyorsun ya?
Vallahi İsviçre çakısı gibi bir şey.
Cem Yılmaz.
Kesinlikle. Başka kim olabilir ki? Her şeyi yapıyor yani. O yüzden geçelim, cezaya geçelim.
Evet, o zaman cezaya. Evet arkadaşlar, geldik. İrot'un uzun saçlarını keseceğiz.
Evet, ucundan.
Makas kayar mı, kaymaz mı, nerelere gider?
O makas kayarsa senin hayatın da kayar, biliyorsun değil mi?
Bakacağız.
Gidiyor.
Duyuyor musunuz sesleri?
Aa, gidiyor, gitti. Ay gidiyor. Aa! Ay hem de yani danaya girer gibi girdi. Özür dilerim saçlarım ya. Sizi bu kumara dahil etmemeliydim ya. Aa!
Evet, bitti sanırım.
Dın dın. Gitti saçlarım ya. Ucundan kesti. Buraları yamuk ama.
Bir hafif bir yamukluk var. Bir de tabii makas izi kaldı biraz.
Yani kuaföre gitmem gerekecek.
Birazcık. Parmağım acıdı. O kadar çok saçım var ki.
O kadar çok kestin ki ondandır. Beddua ediyorum bir saattir. Ondan o parmak düşecek yani aşağıya.
Aşk olsun.
Çünkü ucundan diye anlaştık. Ondan böyle oluyor yani. Baştan niye anlaşıyorsun ki zaten? Niye güveniyorsun ki? İşte iyi dostlar biriktirdik. Hepsi ailemiz oldu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.